Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün korku evinde çok güzel bir video çekeceğiz. Ama iki tane de arkadaşımız var, Ahmet ve Murat arkadaşlar. Kuzey yok bu videoda. Çünkü Kuzey küçük olduğu için onu bu videoda oynatmayacağız. Şimdi Kuzeyciler der belki yaşı tutmadığı için biz gideceğiz.
Yaşı tutmuyor arkadaşlar. Bizim yaşımız tutuyor, biz büyüdük artık.
Korku evine gideceğiz.
Anne bir şey diyeyim mi? Hayatımda hiç gitmedim bak.
Ben de gitmedim.
Ciddiyim, beni tek bir yere mi yere yollar bak gidemem.
Bu seans çok korkunçmuş.
Baba yapma Allah aşkına baba.
Ali her şeyi ayarlamış, biz bilmiyoruz.
Ben karanlıkta evde yatamıyorum, evde yatamıyorum.
Oğlum ben de içeride olacağım. Ben de korkarım.
Ali sen de korkacaksın.
Ben de ilk defa korku evine gidiyorum.
<laughs> O değil, ben neden korkuyorum biliyor musun? Sanki böyle hani geleceğini anlıyorum, anladığım halde korkuyorum. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Şu anda korku evinin önündeyiz ve korku dolu anlara hazır mısınız?
Çekil.
Ve bebeğimiz de burada.
Hazırız.
<laughs> O kadar korkunç bir atmosfer var ki arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz.
İçeriden de aynı ses geldi kayıtta
Ali,
Sesler geliyor içeriden.
değilken.
bura komple korku evi.
Evet.
Aha dur dur.
Biz burada gezeceğiz.
Ses geliyor.
Buradan ses geldi.
Sesler geliyor.
Bağırı sesleri geliyor içeriden.
Hadi içeri, hadi yürü.
Baba adamın sesi geliyor.
Aa,
Baba.
Yürü içeri.
İçeride oyun var bence şu anda.
Yürü.
Ha, Ali.
Ne içerisi anne, buradan mı giriyor?
Buradan giriliyor galiba.
Buradan gir.
Hadi hadi. <laughs>
Nereden giriyoruz?
Buradan giriliyor.
Önden siz gidin. Kardeşler.
Korkuyorum.
Daha girmeden korkuyorlar ya.
Evlere bak.
Aa, ben giremem önden.
Yürü.
Ben gidemem.
Ben gidin ya.
Işığı takip et.
Ne?
Işığı takip et.
Işığı takip et diyor.
Işık nerede? Işık mı var abi?
Işığı takip et.
İçeriye gel.
İçeriye gel diyor. Hadi kalbim.
İçeri nere?
Bura mı?
Abi içeri.
Bura mı?
Gir gir karşı.
Tamam kilitli kilitli.
Kilitli.
Evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Boyunuzun uzanamayacağı hiçbir yerde hiçbir şey yok.
<laughs> Boy uzun değil.
Ya.
Şimdi ilk ipucu maske.
Maske.
Maske maske maske. Şu mu?
Maske. Maske.
Maske buldum.
Bulduk. Maske.
Yok oğlum.
Oraya bir işin yok.
<laughs>
Zincirli kapıda üç tane çizgi var. Maskenin yerleştirebileceği yerler var. İyi bak.
Maske.
Kanka nereye?
Üç çizgi.
Hayır ya.
Aa! Dur dur yapma. Dur. Şu mu? Ne?
Bir tane daha maske var.
Bu ne?
İki tane.
Üç tane maske var.
Ay!
Üç tane maske var. Birini daha bulsanıza ya.
Bulduk bulduk. Üç tane diyor.
Bir tane daha.
Üç.
Birini buldunuz. Geriye kaldı iki tane.
Çizgi var diyor, çizgi.
Ama şu bir. İki.
Evet. Geriye kaldı bir tane.
Üç.
Yanlış.
Şurası.
Şura mı?
Evet.
Ee, nasıl takacağız?
Bulduk. Tamam bulduk.
Ee?
Simgeler.
Simgeler.
Birleştir onu. Onu birleştir.
Yok aga olmuyor.
Tamam. Simgeler.
Aga
Oğlum bir dur, simge diyor.
Ne simgesi? Şu an.
Herkes zincirli kapıya yaklaşsın.
Bura mı?
Zincirli kapı.
Yaklaş, zincirli kapı.
Zincirli yaklaştı.
Yaklaş.
Maskelerin yüzündeki simgeler.
Ne?
Duvardaki saatler işler.
Maske. Dedim ben size ya. Dedim ben size.
Şimdi size simgeleri söyleyeceğim.
Ne yapacağız?
Yaklaşın. Zincirli kapıya yaklaş. Herkes, herkes. Bekleme.
Ay! Aa!
Abi maske elinde tutuyor mu hocam ya, ağırlık yap. Dokuz. Dokuz.
Dokuz yanlış, yanlış.
Dokuz.
Nasıl yanlış abi? On o zaman kaymış burada.
İyi bakmıyorsun.
On mu?
Dur.
Yanlış.
Aa ben buldum buldum. Buldum.
Tamam işte.
On on on.
Yanlış.
On. Sekiz, sekiz, sekiz.
Bak burada var.
Sekiz. Yerde üç.
Bir.
Şuralara sokuyoruz. Ok var. Ok var baba, şuralara sokuyoruz. Şuraya sok.
Yukarı.
Hayır ya oralar değil. Ora mı?
İki. Kaçtı? İki.
Olur.
Yukarıdan aşağıya ters sütüne bir çubuk.
Bir dakika.
Sol taraf iki.
İki.
Yanlış yapıyorsun.
İki diyor bak. İki.
Yukarı. Evet doğru yapıyorsun.
Doğru mu?
Allah Allah.
Ana ne olur. Ay, ay, git, git. Ay, ne olur lütfen. Allah! Ay, Allah! Ay, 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 ne olur yapma. Git. Ah!
Abi ya ya ya. Orada nasıl açılıyor ya baba?
Orası açıldı.
Kilit geldi kilit.
Benim bilgisi var.
Aç açın.
Neyi aç? Verme.
Aç.
Ay.
Salim nasıl korktu var ya.
Zincirli kapıyı açtıktan sonra anahtarla kilidi yere bırak.
Ha!
Geri yerine bırak.
Anahtarı al.
Kilidi yere bırak.
Anahtarı üstüne koydum ben. Şimdi yere bırak.
Bıraktım.
Ne?
Şimdi resimleri verin bana çabuk.
Daireleri çevir, resmi tamamla.
Ne oluyor lan?
Kaç top düştü?
Daireleri çevir, rems, resmi tamamla.
Tamam tamam ben açacağım şimdi.
Şu şu I V I V.
Bir top düştüyse bir top daha düşecek.
İçeriden.
Şunlara bakın. I V. Aa buldum.
Elinde kaç top var?
Dört dört.
Elinde. Elinde kaç top var?
Kafam değil benim bura.
Elinde kaç top var diyor.
Bir.
Bir tane.
Bir tane daha düşecek.
Tamam.
Dur.
Daireleri doğru tamamla.
Daireleri ben yapıyorum. Ana! Doğru değil mi?
Ya bir bırak.
Resmi tamamlayın hadi.
Tamam değil mi?
Şu yanlış, şu yanlış.
Ben de tamamlayacağım onu izin
Hayır doğru.
Şöyle, tamam.
Ha? Tamam.
Nereye düştü?
Düştü burada. Aldık.
Elinde.
Keşke ben oynasaydım ya.
Keşke abi ya.
İki.
Elinde.
Sen de oyna abi.
İki.
Elinde kaç top var?
İki tane.
İki.
Elindeki topları sıkıca atın. Sakın hiçbir yere atma.
Atma.
Cebime koyayım mı?
Sıkı tut.
Tamam gerekirse de. Ha, geliyor çünkü.
Orada
Arkada.
Hep birlikte merdivenlere. Hep birlikte ışığı takip edin.
Işık.
Işığı takip et.
Işık tamamdır.
Abi beni niye önden gönderiyorsun?
Merdiven.
Burada. Kanki şey yapacağım elimi. Bizim bir şeyler gelecek.
Topları cebime koy. O ne lan?
Yürü yürü.
E orada çıkış abi. Ay.
Vardır bir giriş.
Aa! Ana!
Ne oluyor lan?
Yes. Aa, top, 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 top.
Arkada abla.
Tut, tut. Düş.
Tuttum, tuttum ikisini de.
Ha.
Abi niye üşüyorsun?
Ses gitti abi.
Ses yok.
<laughs> Ses gitti abi diyor.
İki tane daha buldum.
Ayağım.
Bir.
Bence geri mi gidiyoruz?
Yok, iki.
Evet, topu attılar.
İki.
Hocam birileri yürüyor ya. Acaba şöyle mi?
Bu, bu, bu.
O beş anne, I V.
Beş, aha.
Anne V I o anne. I V.
Tamam yerleştir işte. Al. Aa!
Kameraya bak.
Aa beyzbol topu.
Kameraya. Herkes kameraya bak.
Orada orada.
Orada bir ip düştü. O ipi çek.
İp var.
İp düştü, ipi çek.
O ipi çek.
Çek.
Aa.
Şimdi beni iyi dinleyin. Arkada kalanı alın.
Aa!
Arkada neyi kalıyor?
Arkada kalanı alırım. İçeriye.
Koşun!
Dur lan bekle.
Koşun Murat! Abi benim klostrofobim var.
Lan nere bura?
Ali.
Kör oldum.
Aa! Allah!
Kuyuya hiçbir şey atmıyor.
Çok korkuyorum.
Kuyuya hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Atmıyoruz, yok.
Atlıyor muyuz?
Atla, atmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz.
Ali bu ne? Bu ne yani gerçekten?
Abi. Ben topları kay kaybettim oğlum.
Toplar nerede? Ha koyduk.
Son.
Etrafa iyi bak. Anahtarı görüyor musun?
Dolaba saklı dedi galiba. Ya şurada üstte mi? Ahmet sen en üstte baksana. Bakacağım.
Ahmet bir baksana şu üstte. Korkuyorum.
Durun durun bir şey.
Anahtar nerede acaba?
Arkadaş.
Dolap, dolaba diyor Ali, Salim dolabın etrafına baksanıza. Tarif eder misin?
Hayatta.
Ali ter döküyorum.
Şimdi bakkalı soluna aldım.
Çok ter döküyorum. Bunlar var ya, bunlar bir de beni arkada bırakıyorlar.
Öldüm öldüm.
İteklemesem en arkada ben geliyordum.
Ses Bey. Ses Bey kim sıcak kim soğuk anahtara.
Bakıyorum bir şey göremiyorum. Bakıyoruz yok.
Gör buldum.
Buldun mu? Bulduk.
Hocam.
Aç.
Göster.
Aç aç.
Ya bu değil mi?
Aç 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 orayı.
Aç aç.
Zincir, zincirli bir anahtar mı?
Evet şimdi.
Evet.
Şimdi beni iyi dinle.
Ne dedin?
Beni iyi dinle.
Beni iyi dinle diyor.
Tamam.
Zincirli kapıyı açtıktan sonra anahtarı kirli yere bırak.
Geri yere bırak diyor anahtarı. Aç. Zinciri şey yap, içeriye gir diyor.
Bak gel.
Açalım mı kapıyı?
Bıraksın yere.
İçeriye gel. Herkes
Açılmıyor.
Sakin bir dakika. Çek kendini abi.
bize doğru çek.
Bize kendi...
Tamam girin buraya.
Gir gir Ahmet.
Aa, Lego, Lego seti.
Evet çok güzel.
Hadi konuşuyorsun.
Şimdi ne oldu?
Ne?
Ha?
Sıfır temas.
Mezarı.
Tamam ellemedim vallahi.
Mezarı kaz dedi.
Elleme.
Mezarı kaz dedi.
Mezarı kaz diyor.
Ne yapalım?
Mezarı kaz.
Abi vallahi.
Ya öyle değil, şöyle şöyle.
Bunları yere dökmeden.
Ha.
Aynen şöyle.
Bunları yere dökmeden dedi.
Tamam şimdi.
Aha burada bir şey var.
Vallahi adam çıkmış.
Burada bir şey var.
Bir şey yazıyor.
Arkadaşlar yardım edin.
Aha.
Bir şey var.
Sandık var.
Sandık var.
Ha burada gidilmiyor herhalde.
Ben ne yapayım yani?
Allah!
Sen yardım etmenin için karanlığa seni yollayacaklarmış.
Ben yardım ettim her şeye.
Hazırlan. Her, her şey olabilir.
Her an her şey olabilir, hazırlanın diyor.
Hazırlan diyor.
Tamam yardım etme de.
Kalk kalk kalk. Kafatası.
İşi takip et.
Kilit var evet.
Aa anahtar.
Işığı takip et, ışığı yürü. Çıkamayacaksınız yoksa buradan.
İlerlesene kardeşim.
Arkadaşlar.
Kafatasındaki anahtar dolabı açar.
Açık page.
Dolabı.
Gel.
Ne oluyor lan?
Evet.
Bir şey var burada.
Gizli kapı açıldı size.
Nereden?
Işık, ışık yanıp sönüyor.
Abi körüm ben.
İçeriye gel.
Abi ışık yanmıyor ya.
Nereden ya?
Gizli kapıyı açman lazım.
Açtık abi. Aa onu çekeceğiz herhalde şimdi bir dakika. Abi bir daha yapmış yapsana.
Ah! Evet. Girdim.
Abi ben burada tahta mı oturacağım?
Hal halay çekeceksiniz.
Ahmet seçilmiş kişi lan. Tahta otur Ahmet seçilmiş.
Şimdi gitgide zorlaşıyor.
Bir dakika ne yapacağız abi şimdi söyle.
Çok korkuyorum.
Abi ne yapacağız?
Terazinin önünde dur.
Terazi arkada.
Ve doğru simgeleri.
Aa
Ahmet.
Üstüme mi?
simgeler var.
Kilo var.
Ahmet.
Ahmet sana diyor.
Tamam ben yapacağım ben.
Ahmet neredesin?
Buradayım.
Sen Ahmet gel tahtında otur.
Al.
Orada dinlen. Sen seçilmiş kişisin.
Aha.
Tahtında otur kardeşim sen. Sana tahtlar yakışır.
Bu ne lan artık
Şimdi biz ne yapacağız? Bu ağırlıkları teraziye koyup eşleştireceğiz mi?
Terazinin önünde dur. Yukarı bak ve doğru simgeleri bul.
Şey papatya.
Papatya ver. Koy şuraya koy.
<laughs> Ahmet nasıl korkuyor?
Abi ben ne yaptım sana ya?
Biz seni çok sevdik Ahmet.
Bulduk.
Abi ne olur bir şey yapma.
<laughs>
Bulduk.
Allah aşkına.
Abi ne olur bir şey yapmayın diyor.
Tamam mı?
Doğru simgeleri tart.
Meral arkanda.
Ahmet yandı.
Doğru simgeleri tart.
Abi kork.
Tarttık. Koyduk koyduk.
Lan düşüyordu.
Yavaş yavaş.
Eşitleyeceğiz mi? Eşitleyeceğiz bence ya. Onları al. Al onu. Al. Eşitleyeceğiz bunu.
Eşitleyemezsin.
Eşitlersin.
He?
Sen de artık seçilmiş.
Yaptık.
Aha yandı.
Yaptık.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Yaptık.
Gel buraya.
mu? Allah.
Yaşasın, seçilmiş kişi olduk.
Kaç buldun?
Ne?
Ha?
Kaç kilo?
Kaç kilo mu buldum? Ay kiloları söylemedik. Dur söylüyorum. Bu beş kilo.
beş yüz gram. beş yüz gram.
beş, beş yüz.
Seçilmiş kişiler.
Çok korkuyorum.
Biz seçilmiş kişiysek çok iyiyizdir yani.
Kaç kilo?
Hiçbir şey yapmadan beni seçtiler.
Değil mi?
<laughs> Hiçbir şey yapmadım, beni seçtiler.
Ben kapıyı kapat. Kapıyı kapattığım için Allah beni.
Ah, aha.
Aa, aa!
Aha.
Yardım edin bize, yardım edin. Yardım edin. Sabitle kendini almaz.
Ayak sesi geliyor. Ayak sesi geliyor Ali. Ali bulamadık, bir söyle bak beş yüz, beş yüz bir, bin yüz.
Ne bileyim ben şey miyim? Manav mıyım ben, ne bileyim. <laughs>
Bir ipucu alabilir miyim? Tarttım, ürünler aynı. Üzüm diyor, çiçek diyor, hepsini yaptık. Allah! Salim Bey, Ahmet'e üzülüyorum, seçilmiş kişi olarak oradalar.
Lavabo, lavabo var mı?
altmış.
Abi ne yapacağız?
bin iki yüze yaklaşmıştı.
Lavabo var mı?
Ha?
Korktum var ya.
bin iki yüz kim dedi?
bin iki yüz ben dedim.
Biz dedik biz.
Biz evet.
Yanlış.
bin üç yüz.
bin üç yüz doğru.
bin iki yüz elli. Doğru mu?
bin iki yüz doğru.
Doğru.
Tartıdaki simgeler. üç, altı, on üç.
Nasıl üç altı on üç?
üç, altı, on üç unutmayın.
Sizlere yardımcı oldum.
üç yüz altmış üç.
üç.
Sizlere yardımcı oldum. Ağırlıkları yerine bırak.
Biz ne kadar şeymişiz, hiçbir şey bilmiyoruz.
Ağırlıkları yerine bırak diyor.
Şunlar şuranın da şey.
Babanlar masada diyor.
Rakamlar masada.
Şunu al abla.
Herkes masaya toplansın.
Masaya toplanın, yemek yiyeceğiz.
Toplan. Herkes masanın etrafına
Herkes dediler. Ben de geleyim abi, ben de geçeyim.
üç yüz altmış üç.
toplansın. Sen de
Geldim üç, abi. altı, on üç.
Zor geliyorsunuz. Okan bunu.
Bir dakika şimdi neyi bulacağım?
İleride Icardi oynasın.
üç, altı, on üç.
Geride
Reşit
Salim.
Sacha Boey.
Salim sana diyor.
Ne? Abi ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Kapı açıldı vallahi. Kapı açıldı.
Aha.
Elim kaldı.
Gel.
Allah! Ne olur. Bak bak bak. Ay bu şeytan.
Abi oturuyorum ben.
<laughs> Şeytan kardeş. Ay ne olur.
Baskına geldiler Allah.
Bak ne olur git. Bak ne olur git. Bak ne olur git.
Ahmet.
Allah!
Ahmet.
Birini seçtim. Allah!
Abi basma Bak kurban.
Ahmet yandın oğlum.
Ahmet seni seçti. Ay orada biri daha var. Na ay bunlar duruyor.
Abi kaç kişi?
Allah! Bunlar duruyor hani gitmiyor. Aa! Allah ne olur. Bak bak senle iyi anlaşabiliriz. Sen çok iyi birine benziyorsun.
Korkmuyorum abi.
Abi korkmuyor. Abi
Korkuyorum korkuyorum.
Aha orası açılıyor bu sefer de.
yok.
Oğlum siz var ya ikiniz yandınız ya.
Abi
Korkma.
Sizi var ya taktı kafalarına.
korkuyorum. Abi korkuyorum.
Onlar da taktı. Ses de taktı size.
Kapat.
O Ses Türkiye.
Kapı açacaktım ceza veriyor. Abi konuş.
Yok korkmuyorum diyormuşum ama çok korkuyorum.
Lan arkadan elektrik geliyor.
Masaya topla.
Gelin yemek yiyeceğiz. Otur.
Kartıdaki simgeler.
Evet.
üç, altı, on üç.
Altı üç. Ay on üç.
üç M M.
Bir dakika bir dakika.
M.
üç altı nerede?
Altı.
üçü sen tut.
altı burada.
M.
Üçü tut.
Götürecek.
M.
Ee, altı neydi? V mıydı neydi?
V evet.
Ben V.
Bir dakika üç altı on üç.
A B.
on üç nerede bir dakika? on üç değil mi?
Yes. B, yok B.
Üç altı.
on beş on altı bu.
Altıyı bulun.
on altı.
Altı. Aha aha B.
üç altı. Tamam.
Bu.
üç altı
Ma.
T.
A.
M T.
H.
on üç nerede?
T.
Mete kafa.
on M A on üç değil mi bu?
M T.
<laughs>
Hangisi?
On üçü
Hayır. Roma
Orası o
bilmiyorsunuz mu?
rakamlarını unuttum. X beş demek.
e, on beş on beş orası on üç değil.
Yok.
Şu on üç değil mi Salim'in elinin altı?
Kafayı yemiş. Evet on üç mü? Bir yerde birleşiyor durun.
Evet buldum. Evet buldum on üçü.
M T
Ş.
S Ş
M Ş T
Ş
Ş
U R Z.
Ş M T Ş Menteşe
Ş en son. M T Ş
<laughs>
Yanlış. Birleştirince ne oluyor?
M M
M T Ş
Beyaz beyaz işaretler.
Ateş
Hayır beyaz
Ateş
üç, altı, on üç.
işaretler. K K Ş C K Ş C
K
K Z F
K
K Z Y F C.
T Ş U
C C U Uşak.
Şeyim çarkıfelekte misin sen?
Yaklaşın.
Kuş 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 mu?
Kuş
Koş.
Biz sesli harf alabilir miyiz?
Kuş
Mehmet Ali Bey arabayı bize ver.
Kuş.
Koş abi koş.
Kuş
Abi pink var ya kısa söz yok.
Koş.
Kuş kuş.
Abi pinye giriyor.
Şaka yaptı.
Doğru mu?
Ne oluyor lan?
Oo.
Aha.
O ne lan?
Öne doğru güzel.
Kapı açıldı.
Kapı açıldı.
Yes.
Ama bekle. Bekle.
Ay.
Bekle diyor.
Tavana dokun diyor.
Bekle diyor.
Tavana dokun.
Bir dakika.
Arkadaşını feda et.
Aha!
Ben seçeceğim.
Arkadaşını feda et dedi. Kim gidecek?
Ben yapamam.
Ve size diyor yolu gösterecek diyor.
Aranızdaki kişiyi biz seçeceğiz. Biz.
Biz de de.
Meral'i seçin.
Hayır.
Benim oyum Meral'e.
Hayır sen karışamazsın. Ses karar veriyor.
Ta- hadi taş kağıt makas yapın. <laughs>
Ahmet abi sen içeriye gir.
Oo.
İçeriye Ahmet tek başına. Kapıyı kapatın. Çıkamaz.
Yok.
Ay. Çocuk kesin var ya o Kuzey'in aklından geçti.
Bir şey değil mi? Kuzey aklımdaysa beni yapar.
Ahmet orada bekleme. İçeriye gel.
<laughs> Girmiyor.
Geri geleceğim.
Gel diyor gel.
Abi yapma Allah için ya.
Ahmet orada.
Abi.
Ahmet orada beklersen büyücüyü çağırırım. O seni alır.
Ahmet kaç.
Nasıl kaçıyor?
Gelin bir daha korkutma.
Ahmet iyi misin?
Ahmet tabutta.
Ay gitti çocuk. Harbi gitti.
Çocuğu harcadınız. Kuzey.
Ahmet. Ablam.
Ahmet altta. Gerek mi abi yardım?
Oh diyor.
<laughs> Şişirmiş kişi rahatlıyor arkadaş. At at bana kaldı.
Ahmet iyi misin ablam?
<laughs> Kuzey, Kuzey burada tek yakacak kişi sensin. Değil mi?
He?
Kuzey'in tek yakacak kişi Salim.
Büyücü, büyücü. Sana bir kişi daha yolluyorum.
Aha.
Size, size neler diyor neler. Bir kişi daha yollayacağım.
Arkadaşlar, Kuzey Salim'i yollar.
Sen tahtında oturan. Kalk içeriye. Kimse benim tahtımda oturamaz.
Abi sesli ver ben de sakın.
İçeriye, Ahmet'in yanına.
Vallahi tuvaletim var ya.
Annem.
Büyücü gelmiyormuş.
Yavrum. Annem.
Onu zorla al.
Anne, ay zorla al diyor.
Şaka şaka geliyorum vallahi geliyorum olmaz.
Hadi git.
İçeriye. İçeri. Kapıyı kapatın.
Ay.
Çıkamazsın. Kapıyı
Ali gitti. Aa, Murat ikimiz kaldık. Ay yavrum.
Ah- Ahmet <laughs> Ahmet'e gülüyordu, ne oldu?
Yavrum anne. Annem. Oğlum. Ay sizi kurtaracağım annem. Ay nasıl Bağırıyor. Yandık Murat ikimiz.
Ama hatta o şey olacak. E, geri giden e, bizi kurtaracak.
Ay bağırıyor.
Sizi kimse kurtaramaz.
Ay.
Siz de yandınız.
Çocuklarım için yapacağım. Ne gerekiyorsa gideceğim, şifreleri çözüp kurtaracağım onları.
Salim Ahmet içeride. Onu, onları kurtarmak istiyorsanız içeriye girin.
Annem! Annem geldik yavrum. Annem yavrum.
Aa. Ne oldu?
Ne yaptınız çocuklarıma? He? Ay bismillah. Ne yaptınız? Bir de oturmuşsun oraya. He?
Dondurma
Allah yine geldi bu ya. Sen benden nasıl geliyor buralara da? Ay ne olur bak. Bak ne olur. Gel seninle anlaşmaya bak. Ay tamam.
Doğru bir simgeye bas.
Bas simge.
Bastım mı ben? Bastım değil mi? Hayır diyor bana oradan.
Açma tabutu. Açma. Aynı anda. Üç, iki, bir, bas.
Yaşasın. Kurtarın
Bu.
O orayı açmaz.
Ay o da oradan bakıyor bana. Kutuya mı?
Kutu şurada. Saat yönü.
Saat yönünde.
Saat yönü orada.
Ay yine geldi. Allah. Allah yine geldi.
Anne saat yönü orada.
Durdum çıktı.
Aa.
Ay. Aa, bana şekil yaptı gördün mü? Elim.
Anne eline senin şart ediyor. Anne ya.
Ay. Ne ben mi? Alayım mı?
Ulan abi çılgın dondurmacı mısın sen lan?
Büyücünün hediyesi.
Ver hediyeymiş bak ver. Sen de bak güzel anlaşabiliriz. Almayayım mı? Aa, aa, bunlar çok fena. Aldım. Tuttum. Allah.
Ay.
Ay ne olur bak yapma öyle.
Bir şey diyeyim mi? Benim klostrofobim var.
Bende de var, bende de var. Kanka sen git.
Korkutma sağlam olmayacak. Dikkatli olun.
Heh. Dikkatli inin diyor. Korkutma yok diyor. Yürüyün.
Aa!
Ah.
Uy!
Anam.
O soğuk. Çok güzel.
Ay ne güzel serin serin.
Çıktık. Çıktık.
Çıktı.
Çıktık. Gel gel çıktık. Bu neydi Ali? Ali bu neydi Ali?
Bir şey diyeyim mi? Hızlı yapsaydınız on dakikada biterdi.
Çok kötüydü.
Gerçekten elim ayağım gitti ama biz büyücüyle anlaştık ya.
Gücü benim kardeşim.
Son dakika beni sevdi. Tamam dedi, sen ne istiyorsan dedi. Arkadaşlar şimdi gidelim Kuzey'e bakalım. <laughs> Arkadaşlar çok eğlendik.
Evet.
Harika bir, gerçekten korku evinde mükemmel eğlendik.
Rezil oldum var ya.
Korksa, korktuk da komik anlar da oldu ama ben çok eğlendim. Ve bunu, evet, eğer bunu çok beğenirseniz arkadaşlar bir oyunları varmış ki bize biraz anlattılar.
Daha çok korkardınız da ben flash açtım ya.
O çok değişik. Eğer bunu çok isterseniz çekmemizi, beğenine bakacağım arkadaşlar. Yorumlara özellikle bakacağım ve onu da gelip çekeceğiz.
Buranın adı da The Escape arkadaşlar.
İsmi de Bahçeli Evler'de arkadaşlar.
The Escape Bahçeli Evler.
Gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzeldi. İlgileri, alakaları da buradan da çok teşekkür ederiz hepsine. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.